Dırıtıttın. Alo buyurun. Benim kargom nerede kaldı ya? Yarın gelir. Sizin götüreceğiniz kargomu ben koyayım. Neden böyle şey götürüyorsunuz lan? Kaç ay yıllardır yok kargom. Kapattın. Dırıtıttın. Lan niye arıyor? Uf, gene kapattı. Amına Dırıtıtıtıtıtın. O nereden geliyor lan ses? Telefon var lan yerde. Telefonu bana ver. Camdan aşağı atacağım. Seni zahmet etme, ben kırarım. Parçalandı. Dırıtıttın. Aha bu arıyor. At yarını tut. Oh! Amına kodum şahini. Oh! Abo. Bu ne yapıyor? Gel. Bırak lan torunumu. Şş, amca sen kimsin lan? Ben senin acılarının mamını. Bunu ya. Dede RPG 7'yi nereden çıkardın am? Çocuğumuz soykırı konuş. Tabii ki de var. Oh! Dede, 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 adam öldü ama. Evladım ne demişler? Dede torunlarına bakar ananı. Dede polisler geliyor, şu silahı alayım ben kaçıyorum. Attım, gidebilirsin dede. Sol. Adama bak. Çok hızlı koşuyor ya. Lan dede sen nasıl yaşlı değilsin? Gibi. Dırıtıtıtıtıtıtın. Yine postacı benim. Dayı sen kimsin? Postacılık değil ki oğlum. Bana karşı koyma, ananı sikerim seni, tamam mı? Dede sen kimin anasına? Da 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 da. Seni götüne sokarım bunu. Sen. Ya. Aa, telefon çalıyor bir saniye. Alo. Benim kargom nerede kaldı? Kargonu sik. Oğlum bütün kargocular telefonları atıyor. Ben anlamadım ki bu işten. Boş ver evladım, boş ver. Aa, ben nasıl eve gideceğim am? Amca. Ne amına? Ya.
Amca ne yapıyorsun o? Asker yürüyüşü mü yapıyorsun? Sopamı kırdım ama. Amca sopanın amına koymuşsun ya. Bana yeni sopa al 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 al. Burada bir tane sopa varmış. Bu sağlam mı bakalım?